Ünlü psikiyatrist, cinsel yaşam ve seksoloji uzmanı Haydar Dümen, Posta Gazetesi'nde Oya Çınar'ın sorularına oldukça ilginç yanıtlar verdi. Cinsel performans ve yaş ile ilgili gelen soruya Dümen, "Kişinin sağlık sorunu yoksa 90-95 yaşında da cinsellik yaşanır. Sadece yaşanma sıklığında azalma olur. Ama kalite en üst düzeydedir. Dolayısıyla 90 önemli bir yaştır" dedi. Haydar Dümen'in bu yanıtı sosyal medyada günün en çok konuşulan konularından biri oldu. Dümen ayrıca cinselliğin hala bir tabu olduğunu ve bunun sebebinin de çok yanlı aşağılık kompleksi ve başarısızlık korkusu olduğunu ifade etti. Kendisine sorulan her 100 sorudan yaklaşık 80'inin kızlık zarı ve penis boyu ile ilgili olduğunu da aktaran Dümen, cinselliğin bilgisizlikten kaynaklanan korkular ve şüpheler oluşturduğunu aktardı. Uzun yıllardır Posta Gazetesi'nde kendisine ayrılan sayfada okurlarının cinsel hayatlarıyla ilgili sorularına cevap veren Dümen, hem kendisine sorulan sorular hem de sorulara verdiği cevaplar oldukça ilginç olduğu için sık sık gündeme gelen bir psikiyatrist.